Akşam namazını kıldık. Ee, yatsı namazına kadar bir tavaf yapacağız Allah'ın izin verirse inşallah ki buraya girdik elhamdülillah. Namazı da içeride kıldık. Genelde hiç dışarıda namaz kılmıyoruz. Biraz erken davranıp hızlı davranırsanız içeride kılabiliyorsunuz. Yoksa kapılar kapanıyor. Kapılar kapanmadan şimdi yeşil ışığa kadar yürüyeceğiz. Oradan sonra niyetimizi edeceğiz. Niyet edene kadar sizler için yine böyle bir çekim yapayım dedim. Biraz boğazlarımız şişti. <laughs> Sesim biraz değişik. Ee, zorlu <laughs> ayakta durmaya çalışıyoruz ama dinlenmediğimiz için muhtemelen çok fazla e, hastalıklarımız iyileşmiyor. İlla ki burada sürekli e, tavaftan sonra buz gibi.